Değerli arkadaşlar, bu egemen güçlerin, hegemonik güçlerin, bu adaletsizliği yaratan emperyalist kapitalist sistemin muharebe alanı neredir? Orta Doğu'dur. Peki Orta Doğu'da bu muharebenin, bu savaş ve çatışmaların sürdüğü en önemli nokta nerededir? Kürdistan'dır, Kürdistan coğrafyasıdır. Dolayısıyla Orta Doğu'daki gelişmeler, dünyadaki bu adaletsiz sistemin Orta Doğu'da kurmaya çalıştığı savaş en fazla Kürdistan coğrafyasını, Kürdistan halklarını, Kürdistan'da yaşayan bizleri ilgilendiriyor. Onun için örgütlü olmamız lazım. Onun için duyarlı olmamız lazım. Bu fay hattında bulunduğumuz bu noktada yaşanan bu çatışma, bu deprem, tırnak içerisindeki depremin yaratacağı etkiler karşısında Kürtlerin en az zarar göreceği, hatta kazanımlarla çıkabileceği bir mücadele dönemi bizleri bekliyor. Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti burada nerede duruyor, iktidar nerede duruyor anlatmaya gerek yok. Deir Zor'daki Kürt'ün yaşamını bile sindirmiyor ya. Japonya'da Kürtler ana dilini öğrendikleri için ve Japonya Milli Eğitim Bakanlığı da buna katkı sunduğu için Japonya ile Türkiye arasında neredeyse büyük bir kriz patlak verdi. Sadece Batman'da düşman değil, sadece Van'da düşman değil, sadece halaylarımıza düşman değil, sadece klamlarımıza düşman değil, Japonya'da Kürt'ün ana dilinde eğitim görmesine düşman bir sistemle karşı karşıyayız. Emin olun, eğer başarabilirlerse 60 milyon Kürt'ü bir kaşık suda boğmak için her şeyi yapabilecek kadar akıldan uzak, izandan uzak, Kürtleri yok sayan bir anlayışla mücadele ediyoruz. Kolay değil. Mücadele ettiğimiz sistem mert değil. Mücadele ettiğimiz sistem dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir vahşeti maalesef coğrafyamızda, Kürdistan'da uygulamaya çalışıyor. Niye? Kürt Rojava'da statüsüz kalsın istiyor. Kürt güneyde kazanımlarını yaşatmasın istiyor. Kürt yerel yönetimlerde iktidar olmasın istiyor. Kürt dilini unutsun, kimliğini unutsun istiyor. Ve bütün varlığını bunun üzerine kurmuş. ABD niye Orta Doğu'da, Rusya niye Orta Doğu'da, Çin niye Orta Doğu'da? Kendi ülkelerinin ulusal çıkarlarını, devlet çıkarlarını gözettikleri için oradadırlar. Doğalgaz için orada, petrol için orada, oranın stratejik konumdan dolayı oradadır. Türkiye niye Orta Doğu'dadır? Emin olun Türkiye'de yaşayan halkların, emekçilerin geleceği için, Orta Doğu'da değil, Suriye'de değil, Güney Kürdistan'da şu anda 85 tane üs, 20'nin üzerinde karakol kurmuş. Tek bir sebebi var. Kürt hak elde etmesin, Kürt'ün elindeki hak, hukuk, statü ortadan kalksın diye. Elin devletleri kendi halklarının çıkarları için Orta Doğu'dayken onlar Kürtlerin haklarını yok etmek için Orta Doğu'dadırlar. İşte bu sistem karşısında mücadele ettiğimizin bilincinde olmamız lazım. Hepimizin, başta bizim halkımızın, halklarımızın. Türkiye Cumhuriyeti iktidarı orada oyun bozmak için duruyor. Esad'ı devireceğiz dedi. Şimdi Esad da tokalaşıp el sıkışmak istiyor. Yanlış yaptığını itiraf etmiyor, öz eleştiri vermiyor. Düşman gördüğü Esad'a Kürtlerin oradaki statüsünü yok ettirmek için tekrar tükürdüğünü yalayan bir sistemle karşı karşıyayız. Kürt statü elde etmesin ama Esad'da gerekirse kardeş olurum diyen bu anlayış işte Batman'da da, Kürdistan coğrafyasında da, bütün kentlerimizde de aynı mantıkla devam ediyor. Ne yapıyorlar? Sınırı aşan bir Kürt düşmanlığı var. Sınırı aşan. Yani dört parça Orta Doğu'nun her köşesinde, bucağında Kürtlere düşmanlık yapan bir anlayışla örgütleniyorlar. Ve ilişkilerini, diplomasisini, hukukunu, ekonomisini de onun üzerine kurmuş. Emekli geçinemiyor, işçi geçinemiyor. İnsanlar emin olun yoksulluktan dolayı intihar ediyorlar. Ama bizim iktidarın tırnak içerisindeki tek derdi Türkiye emekçileri yoksul olsun, geçinmesin, aç kalsın ama karşılığında Kürtler bir şeyin sahibi olmasın diye mücadele eden bir sistemle karşı karşıyayız. Şimdi Batman niye önemli onu söyledim. Batman tam da Kürt'e bu düşmanlığın, bu özel politikaların, bu özel uygulamaların pilot kenti olarak seçilmiş bir kenttir. Bakın, geçmişte bize karşı cinayetler işleyen bir geleneği burada örgütlemeye çalışıyorlar. Neredeyse bizim ön seçimimize, belediye seçimimize karışacak kadar, laf söyleyecek kadar, bizim arkadaşlar içerisinde birilerini işaret edebilecekleri kadar pervasız olan, dün kardeşimizi, yoldaşımızı, insanımızı yok etmek isteyen, yok etmek için çabalayan ve bu konuda binlerce pratiği olan bir anlayışı Batman'da örgütlemeye çalışıyorlar. Ne yapıyorlar? Bu onurlu, bu dirençli, bu direniş konusunda Türkiye'de, Kürdistan'da örnek bir kent olan Batman'da uyuşturucuyu, özel savaş tekniklerini hayata geçiriyorlar.
İstiyorlar ki Batman kimliğinden, Edip Solmazlar'ın yaratmış olduğu geleneklerden uzaklaşsın. İstiyorlar ki Batman'ın bu onurlu, bu fedakar, bu yiğit, bu kahraman, bu direnişçi, bu her şeye rağmen Kürt illerindeki en yüksek oy alan kenti kendi iç sorunlarıyla, kendi eksikleriyle, yetmezlikleriyle uğraştırsın. Batman kendi içerisine kapanırsa, Batman kendi belediyesini, kendi yönetimini, kendi yoldaşını, kendi arkadaşını tartışırsa, Rojava'daki saldırılar karşısındaki sözü kim söyleyecek? Hakkari Belediyesi'ne atanan kayyum konusundaki tavrı kim ortaya koyacak? Yıllardır uygulanan tecrit konusunda kim söz söyleyecek? Buraları tekrar 90'ların o cinayet şebekelerine bıraktıklarında siz burada örgütlenemezsiniz. Siz önce hesap vermelisiniz. Önce öz eleştiri vermelisiniz. Sözünü kim söyleyecek? İşte tam da sistemin yaratmış olduğu oyunlara bu dönem hiç gelmemek lazım. Genel merkezin eksiği var mı? Var. Ben size binlerce sayabilirim. Belediyelerin eksiği var mı? Vallahi sizin bilmediğiniz eksikleri de burada sıralayabilirim. Vekillerimiz yeterince buranın dokusuna, sosyolojisine, direnişine uygunlar mı? Tabii ki büyük bir emekleri, çabaları var. Ben sizden daha fazla eleştiri yapabilirim. Genel merkez yeterince Batman'ın, sistemin burada uygulamış olduğu özel politikaları boşa çıkaracak bir söylem, duruş, planlama içerisinde midir? Ben size 10 tane eksikliğimizi söyleyebilirim. Evet, eksikliğimiz var. Hep birlikte. Evet, bu yönelim karşısında yeterince bir duruş, güçlü bir örgütlülük, güçlü bir boşa çıkaracak plan ve program ortaya koyduk mu? Hayır. İşte tam da bugün bunu tartışmaya geldik. Beraber tartışacağız. Merkez eksikse öz eleştirimizi vereceğiz. Yerel yönetimlerimizde eksiklik varsa beraber Edip Solmazlar'ın geçmişteki deneyimlerine uygun bir pratik içerisinde olmasını hep birlikte sağlayacağız. Bizim yeniden sandık kurma, yeniden belediye eş başkanı seçme, yeniden bir seçim yapma şansımız yok. Bizim mevcut olanı koruma, güçlendirme, buranın şanına, buranın mücadelesine, buranın onurlu duruşuna uygun bir hizmet yürütmek konusunda ancak bir çabamız olabilir. Bunları yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz.
99'dan beri Edip Solmazları katarsan 10 yıllardır bir belediyecilik geleneğimiz var. Dolayısıyla Batman özel savaşın, özel savaş politikalarının, özel savaş planlamalarının hayata geçirildiği bir pilot kenttir. Sistem tarafından pilot olarak seçilmiş. Uyuşturucunun 9 yaşına kadar düşmesinin sebebini siz sadece 3-5 tane torbacı olarak mı görüyorsunuz? Kürt çocukları mücadelesine sahip çıkmasın, kimliğine sahip çıkmasın ama zehirlensin istiyorlar. Bu bizim sorunumuz. Belediye eş başkanımız burada. Bu belediye eş başkanımızın, belediye yöneticilerimizin, yerel yöneticilerimizin temel sorunudur. Onlar Batman'ı bataklığa çevirmeye çalışıyorsa, uyuşturucuyu yaygınlaştırmaya çalışıyorsa, burayı kriminal bir kent yapmaya çalışıyorsa, bizim örgütümüz, bizim yerel yönetimimiz, kent kanat önderleriyle, mahalledeki mahalle sakinleriyle, halkımızla, sivil toplum örgütlerimizle bu zehri halkımızın içerisine yaymaya çalışan bu sistemle sokakta mücadele edecek. Ailenin içerisinde mücadele edecek. Gerekirse gençlerimiz geçmişte olduğu gibi bu işleri mahallemize, sokaklarımıza bulaştıran bu torbacılar ve o torbacıların sahipleri, onları örgütleyen, o mahalleye sürenlerle yerinde, sokağında mücadele edecektir. Bu kent bizim. Bu kent büyük bedeller ödedi. Bu kentte sokak ortasında yaşamını yitiren yoldaşlarımıza bizim sözlerimiz var. Bizler onların uğruna yaşamını yitirmiş oldu. Kimliğine, kültürüne, kentine, sokağına sahip çıkan o geleneğin bayraktarlarıyız. O bayrağı asla eksiklerimize rağmen geri adım atmadan, vazgeçmeden korumak, kollamak, sonuca ulaştırmak sözünü verdik biz. Biz Mehmet Sincar derken, Edip Solmazlar derken, faili meçhul cinayetlerde yaşamını yitiren binlerce insan derken sadece onları anmıyoruz. Aynı zamanda onlara diyoruz ki sizin uğruna mücadele ettiğiniz, canınızı, kanınızı verdiğiniz, bugün zindanlarda büyük baskı altında olduğunuz mücadelenin sözü biziz, pratiği biziz. Şu anda yürütücüleri biziz. Dolayısıyla evet tartışacağız, birbirimizi eleştireceğiz. Sistemin bu yönelimlerini, bu kendi içimizdeki kara propagandasını, bu çelişki yaratan, bu onurlu halkın mücadelesini sağda solda kahvede, sokakta yalan yanlış tartışan sistemle aynı yelkene rüzgar taşıyan bu anlayışı reddediyoruz. Biz buradayız. Gelin söyleyin, sayın.
Ne diyorsanız deyin. Hakaret ve küfür olmadığı müddetçe bizi yerden yere vurun. Ama tartışmanın platformu buradır. Onun için buraya geldik. Bu toplantıyı başka bir kentimizde yapmadık. Bak sadece burada yapıyoruz. Çünkü bura özel olarak sistem tarafından seçilmiş bir kenttir. Beraber boşa çıkaracağız. Ya geçmişimize sırtımızı döneceğiz. Emeklere, bedellere, değerlere suskun ve sessiz kalacağız. Buranın tekrar kontraların eline geçmesine sessiz kalacağız. Çocukların uyuşturucu belasına batmasına sessiz kalacağız. Kadınların katledilmesine sessiz kalacağız. Ya da burayı ruhuna, şanına uygun tekrar Kürt mücadelesinin ana merkezi olan Batman haline hep birlikte getireceğiz. Biz üzerimize düşen için geliyoruz. Bak biz yoldaşız, arkadaşız. Belediye bizimdir. Sizindir. O değerlerin, o emeklerindir. Nereye kadar eleştiri, nereye kadar tartışma, nereye kadar devletin kara propagandasına rüzgar taşıma? Ayıptır. Lütfen Batman hakikatine, özüne, geçmişine, değerlerine tekrar güçlü bir şekilde dönsün. Bu saldırıları, bu özel politikaları boşa çıkarmanın tek bir yolu var. Biz bugünlere nasıl geldik? Onurlu ve kararlı büyük bir örgütlükle geldik. Sistem burada katliamlar yapıp bizi yok etmediyse bizim sizin örgütlüğünüzden kaynaklıdır. Tekrar örgütleneceğiz. Küseni, karşıda duranı, küçük sebeplerden dolayı kırılanı, bize mesafe koyanı tekrar kapsayacağız. Ama şahsına, bireysel geleceğine, bireysel ikbalını Kürt meselesi kadar büyük bir mesele haline getiren arkadaşlarımızı da uyaracağız. Bu bireylerin ikbali için kurulmuş bir mücadele değil. Her birimiz kendi cephemizden, çeperimizden bu meselenin demokratik yollarla çözülmesi için mücadele ediyoruz. Kim ki kendi bireysel çıkarı, ikbali, geleceği için eleştiri yapabilir, hakkıdır. Bir şey olmak isteyebilir, hakkıdır. Benim olduğu kadar, divanda olan arkadaşlarımızın olduğu kadar ama bir yere kadar. Devlet yönelecek, çürütecek, çökertecek. Ben sistemin o yönelimini görmeyeceğim. Sistemin burayı kimliksizleştiren yaklaşımına gözümü kapatacağım. Belediye adımını yan attı, il örgütü bilmem şöyle yaptı, milletvekili bilmem ne yaptı. Tabii ki yaptı. Ama kim ki Orta Doğu'da Kürtlerin varlık yokluk mücadelesinin sürdüğü bu süreçte Rojava'nın işgal planlarının yapıldığı bu süreçte Güney Kürdistan'da onurlu Kürt'ün nefes almaması için oraları zindana, suikast sahasına dönüştüren bu süreçte kendisini bireysel olarak çıkarını, menfaatini öne koyuyorsa vallahi arkadaşlar biraz şüpheyle yaklaşmak lazım. Bu dönem bizim bireysel çıkarlarımızı tartışacağımız bir dönem değil. Varlık yokluk mücadelesini yürütüyoruz. Gelip orada ben ne oldum, niye oldum, niye olmadım meselesi bu süreçte öne alacağımız, tartışacağımız, konuşacağımız bir mesele değil. Ya beraber yok olacağız, bizi çürütecekler, çökertecekler, bize boyun eğdirecekler ya hep beraber güçlü bir birlikle birlikte örgütleneceğiz, güçleneceğiz. Sistemin bu baskılarını boşa çıkaracağız. Kaç defa boşa çıkardık? Batmanlar çok iyi bilir. Kaç defa sistemin planlayıp ama gelip Batman halkına çarpan, Batman halkına çarparak dağılan oyununu çökertme planını boşa çıkardık değerli arkadaşlar. Bunu da boşa çıkaracağız. Bu da boşa çıkaracak. Kürt halkı 31 Mart'ta kayyum anlayışına rağmen, oyunlara rağmen, baskılara rağmen, bizim eksiklerimize rağmen bu sistemi boşa çıkarmıştır. Şimdi de bu özel savaş politikalarını hep birlikte inşallah boşa çıkaracağız. Belediye eş başkanımız da burada, onu da uyarıyorum. Batman'ın sokaklarında olacağız. Uyuşturucu belasıyla mücadele edeceğiz. Kadınların daha fazla ekonomik yaşama, sosyal yaşama katılmasını sağlayacağız. Gençlerin göç yollarında, o nehirlerde, denizlerde <clears throat> boğulmasını engelleyecek politikalar hayata geçireceğiz. Belki herkese iş veremeyeceğiz, aş veremeyeceğiz ama bizim iktidar olduğumuz yerel yönetimlerde açıkta kimse kalmayacak, aç kimse kalmayacak. Çocuğuna süt, mama, çocuk bezi götürmeyen ailenin kalmaması gerekiyor. Belediye, belediye binasında değil, sokakta, mahallelerde görevini yapacak. Belediyelerimiz teknik meselelerle uğraşma yerine kahvenelerde, sivil toplum örgütlerinde, parklarda insanımızın ne düşündüğünü, ne konuştuğunu, bizden ne beklediğini gidip yerinde öğrenecek ve gereğini yapacak. Bizler makam ve mevkilere seçilirken bu sözleri verdik. Hiç kimse vermiş olduğu sözden geri adım atmayacak. Biz sizin için varız. Biz sizin özgürlüğünüz için varız. Biz geçmişten bize kalan mirasın Kazanımlara dönüşmesi için varız. Biz o vekil koltuklarına oturarak, belediye koltuklarına oturarak halkın yaşamış olduğu acılara, sorunlara sırtımızı dönemeyiz. Zaten dönmüyoruz, dönmeyeceğiz de. Sokakta varlarmış ya, onlar %65 oy alan bir kent. Bir kentin sokakları bizimdir. Salonları bizimdir. Kültür sanat faaliyetlerini yapacak olan bizleriz. Onlar halayı yasaklıyorsa biz belediyenin olanaklarıyla değil Batman kent merkezinde, her köyünde, her mahallesinde kültür sanat etkinliklerini, dil etkinliklerini arttırarak devam ettirmeliyiz. Bunun önünde engel yok. Batman'ı geçmişte olduğu gibi kültür sanatın, dinin merkezi haline getireceğiz. Tasarruf tedbirlerinin arkasına sığınmayacağız. Var yok demeyeceğiz. O belediye binası oradaysa Batman'ın parklarında, bahçelerinde oturan insanlarımız kendi diliyle dengbejleri dinleyecek. Batman'ın gençleri kahvehane yerine sosyal, kültürel faaliyetlerle uğraşacak. Batman'ın yoksul emekçi kadınlarının aile ekonomisine katkı sunması için az da olsa, küçük de olsa katkı sunabilecekleri projeler yaratmak zorundayız. Biz biriz, biz beraberiz. Biz kardeşiz, yoldaşız, arkadaşız. Biz birbirimize eksik yapabiliriz, yanlış yapabiliriz. Ama biz bizi yok eden düşman gibi değiliz. Bizi yok etmeye çalışan düşmanla bizi aynı gören arkadaşlar lütfen, bak hala arkadaşlar diyorum. Lütfen duruşunu, durduğu yeri tekrar gözden geçirmelidir. Değerli arkadaşlar, evet toplantımız uzun. Biz daha çok sizi dinlemek için geldik. Biraz da uzattık. Tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Sizin gibi onurlu fedakar